Paralar. Paralar ya. Vallahi bir sürü para var. Bunların hepsi benim olacak. Hepsi benim olacak.
Arkadaşlar videoyu kısa süreliğine durduruyorum. Arkadaşlar sizden ricam şu an videoyu beğenmeniz. Hadi bakalım arkadaşlar, bu videoya yüz like gelir mi? Hadi bakalım hedefleyelim. Ve arkadaşlar abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Eğer abone olursanız arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi ekranda kanalda böyle abone olduğu kişilerin ismi her videoda görükülüyor arkadaşlar. Hadi bakalım abone olun ve her videoda böyle abone olduğunuz isimleri görün arkadaşlar. Kendi isminizi de burada görebilirsiniz. Hadi bakalım arkadaşlar, hadi bakalım abone olun. Abone olanlara buradan teşekkür ediyorum. Videoya devam edelim.
Dur biraz da şuradan alayım. Şu elbiseden de alayım. Vallahi zengin oldum artık, herkese hava atabileceğim ya. Gören beni kıskanacak var ya. Oh mis gibi ya. Var ya gören rüya sanar ama var ya bittiniz artık siz. Herkesi ben bu köyü satın alacağım, siz görürsünüz. Artık zengin benim. <laughs> Artık bu paraları bankaya yatırayım artık. Fakir kalk artık hayatım. Ne bu ses de nereden geliyor ya? Fakir kalk artık, hadi uyan. Herhalde yanlış duydum ben ya. Vallahi billahi var ya böyle değişik değişik sesler duyuyorum. Herhalde bu da zenginliğin verdiği var ya psikoloji ya. Vallahi on numara ya. Paralarım ya. Zengin artık kalk zengin. He bak herkes zengin diye sesleniyor. Fakir hadi kalk. Allah neredeyim ben ya? Nereye gitti? Allah burası neresi? Nereye geldim ben ya? Vallahi burası neresi ya? Ulan var ya burada hiçbir şey de yok. Aha, buradan çıkabilir miyim? Çıkamıyorum. Hiçbir şey görükmüyor ya. Aha şuradan çıkayım, su var. Ne? Dışarıda çıkamıyorum. Vallahi nereye geldim anlayamadım ki ben ya. Şöyle gideyim ileriye doğru. Hiçbir şey yok ya. Bura böyle sonsuza dek gidiyor. Allah var ya nereye geldim ben ya? Nereye düştüm? Herhalde rüyadayım şu an.
Hoş geldin fakir.
O ses de ne? Allah bu da kim?
Hoş geldin fakir. Oyunuma hoş geldin. Buradan çıkmak biraz zor. Seninle değişik değişik oyunlar oynayacağız.
Allah! Nereye düştüm ya? Nerede konuştu? Arkadaşlar yardım edin. Şu an neredeyim hiç bilmiyorum. Bir yere soktu bu beni ama nereye? He? Yine buraya geldim ya. Vallahi billahi anlamadım ki ben ya. Burası neresi ya? Şurada kimseler de yok. Bu ev ne arkadaşlar? Burada da böyle bir yer varmış. Şurada bayrak falan var. Anlamadım ya. Şurada şöyle bakayım. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Ben buraya nasıl düştüm ya? Ha? Ha benim ev. Yatağım orada. Vallahi orada yatağım.
Hadi bakalım fakir, buradan çıkabilecek misin?
<laughs> Yine geldi ya o. <laughs> Bu da ne?
Bu parkuru bitirirsen fakir evine gidebilirsin. Bak evin burada. Hadi git fakir.
Tamam o zaman. Vallahi evime gidebileceğim ya. Bakayım şöyle şöyle. Vallahi bu gitti mi ya? Burada.
Ben gidiyorum fakir, sana kolay gelsin.
Gitti bu arkadaşlar ya. Şöyle değişik değişik. Şöyle hop. Ha, şöyle anam be. Allah aşağı düştük. Arkadaşlar burayı hızlı hızlı yapmamız lazım. Şöyle. Tamam şöyle şöyle tamamdır. Şuraya da atladım mı? Şuraya da şuraya da. Tamam atlıyorum tamamdır. Ee, ben buraya nasıl çıkacağım?
Ee, oyun kurucusu neysen artık burada mısın? Arkadaşlar biz burada kaldık ya. Ee, Miray aşkım burada mısın? Duyuyor musun beni ya?
Fakir bu taraftan.
Ne? He? O ne?
Buradan gireceğim fakir, gel bu tarafa doğru gel. Buradan girdikten sonra bitti. Hadi görüşürüz.
Ne? Ama var ya bu da neymiş ya? Ama burada da bir kapı var. Lan ben şu kapıyı göstereyim arkadaşlar en iyisi. Burası nereye gidiyor arkadaşlar böyle? Allah, buraya girsem mi girmesem mi şimdiki ya? Neyse şöyle gideyim arkadaşlar. Bu yola bakın. He? Buradan böyle diyor arkadaşlar. Şöyle de gidelim. He, şöyle gidelim. Burada da duvar var. He, orada bir kapı var. İşte tamamdır arkadaşlar, çıkışa geldik. Derken arkadaşlar yine buraya geldik ya. Arkadaşlar bu bizimle oyun oynuyor ya. Vallahi ben anlamadım ya. Vallahi böyle bir şey olabilir mi ya?
Fakir bak burada kimler var? He?
Ne var orada? He? Miray aşkım bu ne? Yardım edin imdat, yardım edin, beni canavar kovalıyor. Miray aşkım buradayım. Ha? Bu envanterime bir şey gelmiş arkadaşlar bir sürü. Miray aşkım buradayım. Yardım edin.
Ee, fakir seninle bir oyunda oynayalım mı?
Vallahi sen benimle var ya oyun oynamıyorsun ya. Vallahi var gerçek bir şeyse oynayalım.
Tamamdır fakir. Beni takip et, ben sana ne yapacağını göstereyim. Şu parkuru bitir bitsin.
Ya yine gitti bu ya. Vallahi var ya. Parkur bitir bitsin mi dedi arkadaşlar. Şöyle şöyle bir iki şöyle hızlıca atlıyor atlıyor gidelim arkadaşlar. Şöyle zıpladım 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 zıpladım. E bitirdim, ne olacak? Ben bunu bitirdim de. Allah Allah ya. Yine nerede bu ya?
Fakir seninle bir anlaşma yapalım mı?
Ya biz seninle sürekli anlaşma yapıyoruz ama sen kabul etmiyorsun.
Fakir şimdi evine çıkarsın ama bir şartla.
Nasıl?
Şimdi benim sana dediklerimi yapmak lazımsın.
Tamam yapayım. Ne olacak yine var ki?
Tamamdır. Şimdi ben evine çıkartacağım ama sonsuza dek orada yaşayacaksın. Kabul mü?
Tamam kabul ama kötü bir şey yok değil mi?
Yo, bildiğin evin. Hadi görüşürüz. Hadi çık evine.
Ne? Vallahi dur bir. Evim mi? He? Ha, evim vallahi. Böyle çıkayım. Oh be, evime hele şükür geldim. Ulan bu yatağın yerini hemen değiştireceğim ya. Şöyle aşağı doğru ineyim. He? Aşağı iniş yok. Buralar ne? Aha dışarı. Dışarıda ne güzel parlıyor. Nereye geldim ben ya? Burası neresi? Bura benim evim değil. Allah Allah ya. Ben geri atlasam mı buradan? Ama oraya geri gideceğim. Burası daha iyidir ya. Vallahi ben anlamadım ki ya.
Eee fakir beğendin mi?
Ben burada kalmak istemiyordum ki. Sen beni buraya niye aldın?
Anlaşmamız böyleydi fakir. Ben seni evine getirdim. Burası senin evin değil mi?
Benim evim ama böyle değildi ki benim evim.
Ben sana karışmam. Senin evin burası.
Benim evim burası değil ya.
Neresi ya fakir?
E, ama burası ama burası değil.
Ben onu bunu bilmem. Sen bana dedin ki tamam kabul ediyorum. Burada artık sonsuza dek yaşayacaksın benim hidayetim altında.
Nasıl ya? Ben burada acıktığım zaman, susadığım zaman, tuvalete gideceğim zaman ne yapacağım?
Orası beni karıştırmaz.
Yapma ya. Vallahi var ya biz bittik ya. Arkadaşlar biz bittik ya.
Ee fakir, şimdi evinde ne yapacaksın? Tekrardan uyuyacak mısın?
Ya bir dur ya. Ne diyorsun ya? Beni buradan kurtar. Sen kimsin ya?
Bilmem. Neyse fakir, ben şöyle gidiyorum. Kendine iyi bak. Yeni hayatında başarılar.
Ne? Gitme. Ulan var ya biz burada ne yapacağız ya? Neyse arkadaşlar şöyle bir gitmeye çalışalım. <clears throat> Öyle kırılmıyordu arkadaşlar. En iyisi yatsam olur ya, şöyle sadece geceleri uyuyabilirsin diyor ya. Ve geceleri de uyumak istemiyorum. Odamın aynısını getirmiş bu adam buraya. Şöyle gideyim şuraya. Tamamdır. Şöyle uyumaya başlayayım arkadaşlar. Belki uyandığımda düzelir her şey ya. Şöyle yatıyorum ama yatamıyorum da ya. Şöyle yatmaya çalışıyorum, yatamıyorum. Aşağıda Miray'ı gördüydüm. İnşallah başına bir şey gelmemiştir ya. Ah Miray ya. Vallahi var ya niye öyle oldu anlamadım ki. Vallahi en güzel ne güzel rüyalar görüyordum. Altından paralar içindeydi. İnşallah Miray'a bir şey olmamıştı. İnşallah kötü bir şey olmaz ya. Vallahi billahi var ya ya. Ben sana daha kaç kere diyeceğim uyan diye. Sen uyanacağın yok, şöyle suyu dökeyim. Allah bu ne, ne oluyor ya? Ben sana daha kaç kere diyeceğim uyan diye. Sabahtan beri seni uyandırmaya çalışıyorum. Uyanmıyorsun ya. Nasıl uyanmıyorsun anlamıyorum ya. Aşağı gel, yemek hazır çabuk. Ne, yemek hazır mı? Tamam hadi aşağı gel. Vallahi bunlar rüyaymış. Oh be, şöyle gideyim bir bakayım. Vallahi billahi rüyaymış ya. Oh be vallahi kurtuldum ya. Lan var ya ne gerçekçi bir rüyaydı ya. Vallahi arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben de gördüğüm gibi çok korktum. Şu an sağda ve solda iki tane video var arkadaşlar. Onlara tıklayarak şu an diğer maceralara gidin. Eğer giderseniz arkadaşlar size sürpriz var arkadaşlar. Hadi bakalım.